Eğer imkansız diyorsanız bu onlar için geçerlidir. Benim için değil. Survivor bekle beni.
Bu zamana kadar gördüğünüz bütün yüzleri unutun. Bu yüzü unutamayacaksınız.
Ben Adilhan. Herkese meydan okuyorum. Yüreğimle savaşmaya, Survivor'da zirve olmaya geldim.
Ben Dilşah. İnsan ailesini seçemez ama takımını seçebilir. Hayatım zordu. Bu yüzden Survivor bana kolay gelecek.
Ben Mevlüt. Zor bir meslekten geliyorum. Survivor'a da zor diyorlar. Ama beni tanımıyorlar.
Kurye galiba.
Ben Kübra. Çok güçlü bir kadınım. Efsane olmaya geliyorum.
Karakterimin gücü, zekamın ışığı, Karadeniz'in hırçınlığı.
Karadeniz'in ırkçılığı <laughs> anladım. Benim algıda saçıcılık ama seçicilik değil. Algıda saçıcılık. Karadeniz'in ırkçılığı anladım. Hırçınlığını. <laughs> Ah. Teşekkür ederim Zeynep.
Plajlarda rüzgardım, Dominik'te kasırga olmaya geliyorum.
Allah'ım yarabbim.
Plajlarda rüzgardım, Dominik'te kasırga olmaya geliyorum.
Yıllar boyunca dünyanın en zorlu arenalarında dövüştüm. Ülkemin bayrağını dalgalandırdım. Şimdi Survivor'a gidip o kupayı alma zamanı. Bekle beni Survivor. Geliyorum.
Baba peki niye gönüllü bu? Ha öbürü All Star. He, o zaman All Star gönüllüler bu. Ünlüler gönüllüler değil. All Star'da bak iddia ediyorum benim bile tanıdığım birisi çıkar ya buradan. Bak hiç Survivor izlemeyen temiz bir insan olarak eminim benim bile tanıdığım biri çıkar buradan.
Emote Jahrein Balta Gemote Jahrein Balta Gemote Jahrein Balta Gemote Jahrein Balta Gemote Jahrein Balta.
Annesini... Anladım abi. Bak sıfır yalan tanıyorum tanımıyorum diyeceğim. Bak sıfır yalan gidiyorum. Bak sıfır yalan. Yalan söylüyorsam şu oturduğum yerden kalkamayayım. Let's go. Bu pehlivan, bunu oradan tanıyorum. Bunu Survivor'dan tanımıyorum. Bu pehlivan şeyin arkadaşı. Arzulanan pehlivanın arkadaşı bu. Bunu oradan tanıyorum. Bunu neden tanıyorum? Bu bizim memleketli abi, bunu tanırım.
Bunu tanırım abi, Antalyalı çünkü. Yani bu adamı tanıyorum ama Survivor'la alakasız. Bak ona göre. Namaz mamaz mı öldürmesin? Tövbe estağfurullah, Allah'ım yarabbim. Antalya'dan tanıyorum. Sana yemin ediyorum Antalya'dan tanıyorum.
Sarı fırtına geri geliyor.
Sayılır mı? Bu sayılır mı? Sayılır mı? Sayılır mı sayılmaz mı? Tanıyorum sayıyor muyuz İsmail'i? Sayılmaz abi çünkü Survivor'dan tanımıyorum. Vallahi Survivor'da bildim bunu. Bu Arçelik Reis değil mi ya? Tamam bu Arçelik Reis ya. Tamam bunu bildim, bunu bildim. Bunu bildim. Bunu şuradan biliyorum abi. <laughs> Barış. Arçelik Reis ya. Oğlum kaldırdı mı? Oğlum.
Gülümseme.
Oğlum bunun şarkısı vardı. Neydi bunun adı? Barış Murat Yağcı. Ha. Barış Murat Yağcı şarkı. Aha aha aha. Arçelik Reis ya.
Kafa tutacağımı bitmiyor, bitmez mücadele. Bizim no game, kim kazanır bitmiyor daha. Kalk sen ayağa, her şey benim parası bitmiyor dahası bir düşününce. Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içimdeki de hey gidi hey hey. Kalk sen ayağa, haykır dünyaya. Geçmeyen acı var mı hiç, son sözüm budur hakim bey.
Baba sen Mahsun Kırmızıgül müsün ya? Doğudan göçen trans seks işçisinin hikayesini anlatacaksın. Biraz fazla yukarıdan girdin, anladın mı yani? Sikko rap yap. Geç bak dalgana, sonra girersin bu konulara. Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın baba? Ferit'in yayına bak acil. Bir dakika. Çok acil bir şey yoksa senin belanı siktim, haberin olsun.
Soru buysa direkt cevap verelim.
Evet, kimden başlıyoruz? Efe'den başlayalım bence.
Muti başlıyor. Muti başlıyor.
Başlıyorum.
Muti. Muti'ye başlayacağız dedik abi.
Tamam başlayın. İnatla.
Ben başlardım abi o zaman.
Canlı mıyım?
Canlı değilsin kanka.
Nasıl ya?
Hayır.
Değilsin abi.
<laughs> Evet, sen değilsin.
Benden devam ediyoruz. Canlı mıyım?
Canlısın.
Yine en son ben.
Erkek miyim?
Erkeksin.
Erkeksin.
Aa. Son zamanlarda mı ünlü oldum?
Hayır.
Hayır.
Okey.
Canlı mıyım?
Canlısın.
İnsan mıyım?
Evet.
İnsansın.
Ünlü biri miyim?
Evet.
Ünlüsün.
Dizi karakteri miyim?
Hayır.
Hayır.
Canlı mıyım?
Canlısın.
Evet.
İnsan mıyım?
Evet.
Evet.
Türk müyüm?
Evet.
Evet.
Erkek miyim?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Cansızım.
Evet. <laughs>
Ben hayvanım.
Hayır.
Hayır.
Abi hayır.
Gerizekalı.
Okey.
Kanka nasıl ya?
Ya oğlum bu nasıl 9800 puan yaptı amına koyayım şeyde ya.
Bir dakika ya. Geçen bitkiden aklımda kaldı.
Okey ben de abi.
Ay benim oyunu
Son
Torpille yaptığı
hepsi gitti ama.
zamanlarda
9800 puanı geri versin abi.
Bütün karizma gitti.
Efe Sömkürç.
ünlü olmadım.
Mecbur bir daha yarışacağız.
Cansız mıyım?
Dizi oyuncusu muyum?
Aa!
Dur.
Hayvan.
Bir dakika.
Attı. Heh.
Gördün mü Efe delikanlı gibi?
Yok görmedi.
Harbi gördün mü Efe?
Görmedi.
Yemin ters düştü oğlum.
Tamam kanka, yemin etmene gerek yok.
Okey abi ne kızıyorsun?
<laughs> Görmedim de yeter.
Tamam görmediysen görme. Sor abi ben sana cevaplayayım.
Sende de ne kafa varmış be birader ya.
Büyük abi büyük.
Canlıyım, insanım. Erkek miyim diye bir şey sordum mu ben?
Ana.
Zorla göstereceksin adam ha.
Ya Tuana şunu taksana Allah'ını seviyorsan.
Sen takamazsan o nasıl takacak?
Sen ne dedin az önce, ne dedin?
Hayır abi o daha iyi takıyor herhalde ne bileyim.
Ya söylemem, sen bana yardım etmiyorsun. Sen bana yardım edeceksen söyleyeyim.
31.
Sana yardım edemeyiz kanka.
Tamam abi etme sen.
Oğlum orada ittifak yaptılar.
Hayır sana yardım edemeyiz derken.
Ben influencer mıyım?
Evet.
Evet. Ne sen nerede aklına geldi bir anda?
Vallahi bir şey oldu mu?
Hiçbir şey demedim.
Sıfır.
Tamam.
Hiçbir şey demedim.
Kamera kayıtlarına bakın.
Tamam.
Ferit seni sikerim.
Ha, yayıncı mıyım?
Evet.
Evet. GG. Bitti abi. Bu buradan alır bu arada.
Buradan alır.
Buradan alır.
Aklına ilk ben gelmezsem
Buradan bırakmaz.
Çünkü tahmin etmez. Soru sorar.
Bu arada tahmin etse bilemez bence.
Evet. Ama işte tahmin, tahmin, tahmin bitirir.
Peki şu anda çok izlenen bir yayıncı mıyım?
Evet.
Evet. Çoktan kastın kaç abi? <laughs> Hemen gıcıklık yapayım mı?
Heh. Söyle bunu.
Anlık izleyici versene biz ona göre evet hayır diyelim.
Şişko muyum?
Evet.
Bitti GG.
<laughs> Tamam söyle hadi.
Jahrein.
Evet.
Evet. Bir dakika değil.
Hayır bu arada Ahmet Sonuç yazıyor.
Hayır abi Ahmet.
Ahmet Sonuç yazıyor kanka.
Ahmet Sonuç.
Gitgide.
Ben kimdim? O Müge Anlı.
Abi
Bilirdim.
Abi bunu bilirdim be abi.
ayakkabı ne oğlum?
ben bu Ferit'i sikerim. Ben bu Ferit'i sikerim. Neyse. Bir dakika ne dedik? Bir. Değil mi? İsmail'i saymadık. Bir. Barış bir kişi. Bu bir anda böyle kadınlar kapansın falan demişti. Oradan biliyorum bunu. Bu ihvancı reis. Değil mi? Bunu oradan biliyorum böyle. Niye böyle çıplak çıplak falan? O değil mi bu? Değil mi? Aşk-ı Memnu çocuk bu. Ama ben yine Survivor'dan tanımıyorum ki bunu. Sayacağız mı bunu? Sayacağız mı saymayacağız mı bunu? Şimdi ben bunu Aşk-ı Memnu sayılır. Tamam say 2 oldu. 2. Belli. Orada yapılmaya çalışan belli. 3. Oğlum İsmail'i saymadık. İsmail'i saymadık baba. Her şeye rağmen.